Evet, bugün altı Haziran iki bin yirmi bir L G S sınavı var. Tokat ERBAA Hakimiyeti Milliye Ortaokulu'nda ilk oturum dokuz otuzda başladı. İlk oturum yetmiş dakika sürüyordu. yetmiş dakika doldu şimdi. Dışarı çıkıyorlar. on bir otuzda ikinci oturum sınav yapılacak. kırk beş dakika bir dinlenme zamanları var. Sınavdan öğrenciler ilk oturumdan çıkmaya başladılar şimdi. Evet, burası Hakimiyeti Milliye Ortaokulu ERBAA.
Melis!
Gördüğünüz gibi torunum Alp de teyzesini bekliyor.
Muhammed Emin?
Çok iyi geçti ha.
Valla.
Valla en fazla Türkçeden iki yanlışım çıkar, İnkılap'tan belki bir çıkar, İngilizceden de iki buçuk.
İnşallah. İnşallah. Hadi hayırlısı.
Gördün mü teyzeni? Çıktı mı? Alp bana bakar mısın? Alp bana bakar mısın Alp?
Beyza teyze. Beyza teyze.
Nerede teyze? Beyza nasıl geçti kızım?
Çok güzel.
Çok güzel. İnşallah diğeri de güzel geçer.
Ne alayım? Ne istiyorsun? Ne alayım? Bir şey alayım sana. Simit alayım mı?
Beyza, Beyza, Beyza. İlk oturum hangiydi sınav?
He?
Sayısal mı sözel mi?
Sözel.
Sözel. Şimdi sayısal var. Çok dikkat et. on bir buçukta başlıyor şimdiki ikinci sınav.
on bir buçukta
on bir buçukta sınav başlıyor. Siz önce girersiniz. Evet. seksen dakika sürüyor da seksen bire kadar. Hakimiyeti Milliye Ortaokulu. kırk beş dakika ara verildi. Birinci oturum sözeldi. Sayısal. İkinci oturum başlayacak.
Önce bildiklerini yap.
Alp, sen de sınava girecek misin Alp? Büyüyünce sınava girecek misin Alp? Alp, büyüyünce sen de sınava girecek misin?
Biraz daha var da.
Evet, doğru söylüyor.
Annesi de burada.
Bir şey istiyor musun? Getireyim hemen. Vallahi. Tamam. Ne kadar ha?
Gitmek istiyorum. <laughs> Evet. Tamam.
Bu oturumda da sana başarılar, hepinize başarılar. Hapishane gibi Beyza.
Sen dava ederler.
Evet, yavaş yavaş öğrenciler içeri girmeye başladı. Hadi kızlar, size de başarılar.
Hadi. Başarılar diliyorum Yağmurcuğum şimdi.
İkinci oturum için öğrenciler içeri alınıyor. seksen dakika sürecek. Sayısal. Saat on üçte çıkacaklar. Tüm öğrencilerimize başarılar.